Cankurtaran file sunar. Güvenlik filesi montajımız. Tabii şu kolonlar böyle indi bindilere rağmen şunlar biraz bizim çizgimize müdahale ediyor ama elimizden geldiği kadar, yani bakın normalde bu çizgi böyle olması lazım ama bu file bunun arkasından gidiyor. Ama biz elimizden geldiği kadar en iyi şekilde çıkarmaya çalışıyoruz. Bakın şu kolunu gördünüz mü? Buradan böyle. Ondan sonra buradan kolon yine geliyor. Buradan indi bindilere rağmen biz yine her türlü yolu deniyoruz ki düzgün böyle çizgi böyle nizami çıksın diye. Şuradan da bakalım, yine bakın. Yine burada bir kolon indi bindisi oluyor. Bunun yanından da atsak yine aynı bu kasıntıyı veriyor. Bu şekilde den yaptık, denedik, böyle daha güzel görünüyor diye o şekilde karar verdik. Evet, Cankurtaran file sunar. İletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Cankurtaran file Şanlıurfa. Herkese hayırlı Ramazanlar dileriz.